Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle arkadaşlar belki de benim için, belki benim açımdan merak ettiğiniz bir soru vardır. O soruyu bu videoda yanıtlıyorum. Arkadaşlar şimdi o soru ne? YouTube'un iyi ve kötü yanları. Belki çoğu küçük kardeşlerimiz, yani küçük veya büyük fark etmiyor. Ee, küçük kardeşlerimiz veya büyük abilerimiz olabilir yani YouTube'a başlamak istiyor ama YouTube'un kötü veya iyi yanlarını merak ediyor. Şimdi belki ailesi çok şey olan biri, ne bileyim çok öyle tak, bu olaylara takıntılı olan biri şey der, YouTube boş iş, YouTube ne bileyim böyle böyle der. Arkadaşlar şimdi YouTube'u kötülemek değil amacım. YouTube zaten kötü, aslında kötü bir platform ama ben kötülemek amacıyla bu videoyu çekmiyorum. YouTube'un benim hayatımda kötü ve iyi yanlarını söyleyeceğim. Ki benim hayatımda kötü ve iyi şeylerini az sonra söyleyeceğim ya. Bu YouTube'un hatası değildir bu hatalar. Ee, öyle diyeyim yani, YouTube bunları belki ben yaptıklarımı yapmazsanız bu hatalara siz düşmezsiniz arkadaşlar. Öyle diyeyim ve isterseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce YouTube'un iyi ve kötü yanlarından bahsedeceğim. Ama ilk önce iyiden başlasam kötüden mi? Evet arkadaşlar, ilk önce iyi vs kötüden başlamak için şu cüzdan kullanacağım. Şuraya çıkarsa iyi, şuraya çıkarsa kötü. Atıyoruz buraya. Arkadaşlar arka çıktı. Kötü yanlarından başlayacağız. Evet gençler, şimdi YouTube'un kötü yanlarından sizlere bahsedeceğim. YouTube'un arkadaşlar kötü yanları kendi hayatım açısından bak. YouTube, yani ben bu kötü yanları söylerken şöyle anlaşılmasın, bende oluyor diye sizde olmak zorunda değil. Belki sizde çok iyi oldu ve siz şöyle çok güzel yerlere gittiniz. Ne bilir, bu belli olmaz işte. Öncelikle YouTube kanalı kurmalı mıyım? Kesinlikle kurun arkadaşlar, gelişin. Şimdi bakmayın, ülkemiz biraz mizahşör bir ülke olduğu için e, sürekli dalga geçiyor. Cesaretinizi toplayın, korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Açın yani ne bileyim. Ama öyle herkes de başlamasın. Yani bu işle ilgili olmayan biri hemen gelip başlamasın. Yavaştan yani antrenmanlar yapsın. Öyle kendi kendine videolar çeksin, YouTube'a yüklemesin ve gelişimini tamamlasın ve YouTube'a başlasın artık. Şimdi YouTube'un benim açımda kötü hayat, e, kötü yönlerinden en büyüğü. Arkadaşlar YouTube maalesef benim okul hayatımı ciddi bir derecede yani etkiledi. Bu kötü bir şey arkadaşlar. Cidden kötü bir şey. Ki çoğu kişinin de, çoğu arkadaşımın da yani YouTube, YouTube okul hayatını ertelediğini yani biliyorum, kendim gördüm. Herkes için demem ama. Şimdi arkadaşlar YouTube hayatınızı neden etkiler? YouTube mu etkiler? YouTube kesinlikle sizin yani okul hayatınızı etkilemez arkadaşlar. Bu size bağlı bir şey. Yani etkilerse size bağlı, etkilemezse size bağlı. Öyle diyeyim arkadaşlar.
YouTube'a verdiğiniz zaman kendinizi kontrol edebiliyorsanız hiçbir sıkıntı yok. YouTube'a başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diyelim me-, mesela kontrol etme ne? Ben artık kendimi kontrol edebiliyorum, ciddiyim. Hafta sonları video stokluyorum. Yani montaj her şeyini yapıyorum. Hafta içi videoları atıyorum. Ve ciddi anlamda kendimi artık YouTube'da kontrol edebiliyorum şu anlık. İnşallah bozulma. Başka arkadaşlar peki ne oldu? YouTube hayatımı nasıl, okul, YouTube okul hayatımı nasıl etkiledi? Arkadaşlar okulda bir video çektim, e, ve YouTube'a attım. Bu benim okul hayatımda bir problem, ciddi bir problem yaratabilirdi. Şu an sonuç hala belli değil ne olacağı, onu bile bilmiyorum. Ama çok ciddi problemler yaratabilirdi bu. Nasıl problemler? Yani kötü sonuçlar diyeyim, siz anlarsınız belki. Söylemeye gerek yok. Bu benim hatam arkadaşlar. Cidden bilmiyordum ilk önce öyle bir suç olduğunu bunun. Ama öğrenince aklım başıma geldi, bana bir ders oldu. Hayatta bundan sonra öyle bir hata yapmam. Siz siz olun, okulda video çekmeyin asla arkadaşlar. Yani okulda video çekerseniz sizin başınız belaya girer. Arkadaşlar şimdi diyelim mesela ben e, YouTube'a başlarken en kötü şey var. Yani en kötü olay asosyalleşme. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben bu arada bu cümleye çok değişik başladım, farkındayım. Arkadaşlar bayağı YouTube sizi asosyalleştirir. Bak bu bir gerçektir. Üstümde etkisi bulundu mu? Yarı yarıya. Şu an ne asosyalim ne de realim. Yani gerçek hayatla ne bir bağlantı var ne de internet hayatıyla. Yani ortalayabiliyorum. Pek dışarı çıkmıyorum çünkü hafta içi genellikle ders çalışıyorum. Hafta sonunda dediğim gibi video çekiyorum. Dışarı falan teyzemlere gidince de gayet gidiyorum. Kafam rahat yani. O yönden hiçbir sıkıntım yok. Arkadaşlar şimdi YouTube sizi asosyalleştirir mi? Eski zamana göre şu an demiyorum. YouTube beni asosyalleştirdi bayağı bir. Arkadaşlar yemin ediyorum ki size üç yüz aboneli kanalımda abim ta Mersin'den buraya gelmişti. İçerideydi, ben gittim sordum tabi. O kadar da değil. Sordum, birbirimizi sorduk, şey ettik. Sonra geldim içeri, akşama kadar onlar orada sohbet ederken ben bilgisayar başındaydım. Bu çok kötü bir davranış. Yani kontrol edin, sakın asosyal olmayın, sizin yani size zararı olur, yararı olmaz arkadaşlar. Peki YouTube'a başladıktan sonra şanssızlıklar geldi başıma. Neler mi oldu? Mikro, bakın bu YouTube'un kötü yanı değil, şanssızlıklar. Bak şöyle o şanssızlıklar. Yani bu şanssızlıklar nelerdir? Arkadaşlar mikrofonumun şu kablosu şöyle hop, bu kablosu bozuldu. Ondan sonra telefonun U S B algılama şeyi gitti. Başka yani başka ne var? Başka da bir şey yok arkadaşlar. Böyle diyelim. Şimdi YouTube'un kötü yanlarından bahset. YouTube'un peki iyi yanları nedir? Arkadaşlar YouTube'un kötü yanları mı iyi yanları mı deseniz YouTube'un iyi yanları biraz daha daha fazla. Çünkü YouTube'un kendi açımdan kötü yanlarının tek sebebi benim arkadaşlar. O hataları, o kötü sonuçları ben yarattım ve ben artık hatamı telafi etmeyi de öğrendim. Şimdi iyi yanlara geçelim. İyi yanlar arkadaşlar ise artık YouTube'da ne bileyim Facebook'ta tanınıyorum ya da Instagram'da herhangi bir platformda arkadaşlar şu olunca ne bileyim hani bağlanınca veya ne e, gelen like sayısı olsun, gelen mesajlar olsun, size olan ilgi olsun, cidden bu bir YouTuber'ı yani herkes olmak ister bu durumda. Ben kendime çok büyük çaplı bir YouTuber demiyorum. Bak bu yanlış anlaşılmasın. Herkes bunu ister arkadaşlar. Ciddi bir anlamda da insanı mutlu edebiliyor. Bu en iyi yanlarından biri. E, diğer iyi yanlarından biri ise sizi toplum içerisinde ünlü havası veriyor. YouTube'da gelişmeniz tabi arkadaşlar. Şimdi ne alaka diyeceksiniz tekrar. Ben sürekli fark ettiyseniz ne alaka ne alaka ve arkadaşlar cümlesini kullanıyorum. Artık kullanmayacağım. Neyse. E, şimdi ne alaka? <laughs> Şakaydı arkadaşlar. Diyelim bir ortama girdiniz. O ortamın size o YouTuber demesi veya güzel bir ilgiyle karşılaması cidden insan hoşuna gider. Gayet güzel bir şeydir bu arkadaşlar. Neyse diyelim bunlar her hepsini yaptınız. İyi yanlar mı kötü yanlar mı? Eğer kendinizi kontrol ederseniz YouTube'a başlamanız iyi olur. Ama kendinizi kontrol edemez, edemezsiniz. Tüm her şeyinizi YouTube'a dayarsanız bu sizin için arkadaşlar kötü olur. Aileniz için kötü olur. Ne bileyim kendiniz için de kötü olur dediğim gibi. Ve YouTube'u kontrol ederseniz iyi. YouTube'da kendinizi kontrol edemezseniz YouTube kötü bir platformdur. Ama ortalama genel olarak YouTube cidden güzeldir. YouTube'un yararları olur. Şimdi bazı arkadaşlar YouTube bütçe için yapıyor. Bir para veya meslek olarak görüyor. Arkadaşlar benim bir YouTuber arkadaşlarım da var. Onlar da ciddi bir miktarda para kazanmıyor. Yani YouTube'a kendinize adamayın. E, YouTube'a güvenmeyin. YouTube'a başlayıp zengin olacağım demeyin. Kendinize derslerinize çalışın. Yani ne bileyim emin olun ki YouTuber olmanızdansa derslerinizde başarılı olmanız aileniz için daha önemlidir arkadaşlar. Ben böyle bir anlatmak isterim YouTube'un iyi vs kötü yanlarını. Belki biraz da olsa size faydam olur. Güzel bir an olur arkadaşlar. Neyse bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bun, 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 bun.